Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mega Marble Run oynuyoruz. Kanyon. Önceki oynadığım misket oyunu var ya. Onda gösterdiğim size Mega Marble Run Kanyon oyununu oynayacağız. Bu da değişikmiş ha. Anlamadım. Şimdi önce bir şundan başlayalım. Kırmızılıdan. Oyun neden donuyor ya? Ben bastım. Aa, gitti. Ben de basayım. Aa, gittim ben de. Bu tren yolu bu. Bakın tren yolu arkadaşlar. Git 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 git. Oo, hızlandı. Şöyle bakınca donmuyor. Nereye geldik böyle ya? Kanyon gerçekten arkadaşlar. Önceki oynadığımız misket oyuna sıfır benzemiyor. Ama burası benziyor. Dönemeç şeyin içine giriyoruz ya arkadaşlar. Burada niye 2 saat dönüyoruz la şimdi? Önceki çok kolay dönmüyordu. Ha, çarpışma yok ya bunda. Hadi girsene sen. Hadi. Burada da hızlı gidiyoruz. Aa, buradan da dönüyoruz. 2 saatlik. Hadi gir gir, hemen girse ya keşke. Gir hadi. Ha. Gidiyoruz. Oo, kayıyor kayıyor. Şimdi hızlandı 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 hızlandı. Hoppa, gene geldik ya. İlk yeri güzel değilmiş. Hep aynı şeyler var çünkü. Ama en aşağıda ne var onu merak ediyorum. İnek bir. Az şu 2 saat ortada dönmese göreceğiz en altı. Geldik mi? Hıza bakın. Ha, indik. Burada da ortaya girmeye çalışacağız bence. Oo, duvara çarpmasaydım gelemezdim. Bir de aradan geçiyoruz. Diğerimiz de turuncuymuş. Hepsi aynı değildir inşallah. Öyle düşünüyorum. O nasıl değiştirdi lan? Aynıymış. Hadi gidelim. Bakalım. Uf. Hıza bakın. Bildiğin trenden hızlıyım. Uy, bu çok kolaymış. Niye böyleydi? Buradan da içeri gir. Böyle çok kolay yapar bitiririz hep. Diğeri de şeymiş. Sarı. Sarı. Sarı değil işte sarı. Hadi gidelim Demikido.
Hadi gidelim gidelim. Aa, nereye gittin be 5 dakikada? Oo, güzelmiş ha bu. Uf. O nasıl atladı? Demek ki o beni bekle be. Altta da dönemeçli şey varmış ya. Gir gir gir. Aa, girdik. Bir tane daha dönemeçli şeyden girdik. Hadi biraz çok hızlı gitse. Çok hızlı gitse uçsak. Ha, öncekinde de böyle şey vardı mavili kaydırakta. Önceki misket oyununda. Ama bu kadar uzun değildi. Hadi gir oraya sen de. Uf, uçaktan hızlıyım ya. Ha, şu sarı şeyin içine girdiğimizde ışınlanıyoruz. Onu daha yeni mi öğreniyor sanki? Hadi gidelim şu yeşil kaydırağa bakalım. İlk baştaki güzel değildi. Şu turunculu olan güzel arkadaşlar. Önden gitti ya. Ben de geliyorum, bekle. Aa. Ne oluyor? Burada takıldım ben şimdi. Niye takıldın ya? Yeniden başladım ben. Reset çek. Gene gidelim şu yeşile. Abi maviye gidiyordum yanlışlıkla. Hadi gir gir gir. Hemen hemen hızlı. Ha, hep öyleymiş zaten ya. Bu ne, 2 saat böyle ineceğiz. Kız nasıl hızlıca gitti onu anlamadım ya. Üstünde zıplamaya bas hep. Kız her an zıplamayla inmiş o herhalde. Bak zıplamaya basıyorum da. Yok. Zıplamaya bastığım için şey oluyor. Daha yükseğe çıkıyor. Basma ya, bakın yükseğe çıkıyor arkadaşlar. Şuna bak. Demek ki de basma. Aha, ne oldu be? Bir anda düştük. İnşallah lan yukarı çıkma. Ha. Demek ki de 202'ymiş lan hadi. Abi birisi daha geldi. Burada bitti mi yoksa? Şuradan biraz çıkar bakalım. Bu ne lan? Jipten hızlı gidiyor. Bu ne böyle? Jiple misket yarıştırsak bu yener. Çünkü taramalı araba.
Dünyanın en hızlı misket arabası geliyor. Adam şimdi ölecek lan beyin kanamasından. Kafası mahvoldu. Üf, atlayışı gördünüz mü arkadaşlar? O nasıl atlayış? Hadi şu ortaya girelim. Öncekinde ortaya girmek zordu. Bak bunda çok kolay. Çünkü aşağı doğru iniyor yer. Yerin dibine koymuşlar. Buradan da buraya giriyoruz. Ve diğer yer neredeymiş? Diğer yer de ha, maviymiş. Hadi maviye de bakalım. Aha. Bu ne böyle? Büyük kaydırak. Buna da bakalım. Bu yavaşmış ya. Hızlı olsa güzel olurdu. Hadi hadi biraz hızlan. Ha, aşağı doğru iniyor, hızlandı. Evet, dünyanın en hızlı misketi geliyor. O adama bakın arkadaşlar. Karakteri mahvoldu. Tepeye mi uçacağız şimdi? Buradan da buraya. İn aşağı in. Atla aşağı şuradan da. Atla dediğime göre in. Ha, burası da böyleymiş. Ben de geçiyorum. Lan Tuğa nereye gittik? Kanyona girdik. <laughs> Diğer yerde neresiymiş? Son bir tane pembe kaldı. Diğerleri niye rengi yok? Uçak resmi var lan. Uçacağız mı yoksa? Misket oyunda uçacağız. İnşallah öyledir. Uçan misket. Nasıl olur? Bu ne böyle? Haritanın dışına çıkacağız. Ha. Bu ne çık? Burada biz nasıl kendimiz gideceğiz yoksa onlar mı götürecek? Onlarmış. Ben denedim olmadı. Şimdi evet 2 saatlik yolculuğumuz başladı. O nasıl yapıyorsun lan sen? Yürümeye bastım. Uzattım yürümeyi. Ya hadi biraz hızlı git sen de. Kız cip gibi geçti yanında. Benimki de biraz hızlanmaya başladı arkadaşlar. O ne? Bu, önümde bir şey var. Buradan inecekmişiz.
İn aşağı. Bir saatlik iniş gene başlıyor. Hemen insan bu. Bu hemen işe. Hadi gidin ya. Nereye geldim ben? Aa, ne oluyor? Burada fırlayacağız mı? Bomba gibi uçacağız abi. Boing. Lan başka kaydırağa düştüm. Kızgın kaydırakların üstüne düşmüş misketiyim ben. Hu. Bu hangi kaydırak be? Ben bunu hiç görmedim. Uçaklı kaydırak da son kaydırağımız olacak arkadaşlar. Ya ben şimdi kafayı yedim, ne yapayım? Aa, buraya gelmedik ya biz. Pompayla uçak var. Pompalı silah. Piyu. Ya gene başka bir yere uçtum. Aa, heh. Bu sefer doğru yere düştüm. Ha şuradan da ortaya gir ya. Heh. Ve evet, son kaydırağımıza gidiyoruz arkadaşlar. Uçaklı. Evet, bunu çok merak ediyorum ya. Tıkladım bakalım. Hadi gir. Neden girmiyor? Bir şey yazıyor orada. Under construction. Tıkla. Tıklıyorum, bir şey olmuyor. Tıkla tıkla tıkla. Bak şuna tıklayayım. Bunda da öyle yazıyor. Ne? Ben bunu uçak sanıyorum ya. Bu neymiş böyle? Timsahmış arkadaşlar bu. Yani timsah, yani şey yapacaklar ya, çalışma var. Daha burayı yapmamışlar arkadaşlar. Bu videomda bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.